Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, Pofuduk mu Pofuduk çok sevimli bir tavşan yavrusu varmış. Çok yaramaz ve inatçı bir tavşan olan Pofuduk, sabah kahvaltısını yapar yapmaz sokağa çıkar, tüm gün arkadaşlarıyla oyun oynarmış. Bununla da kalmaz, sürekli arkadaşlarını bilmedikleri yerlere gidip gezmek için ikna etmeye çalışır. Ama anne ve babalarının kendilerinden habersiz başka bir yere gitmemesi gerektiklerini öğütledikleri için Pofuduk ile gelmezlermiş. Pofuduk ise tek başına etrafta gezer, meraklı meraklı yeni yerler keşfetmeye çalışırmış. Çoğu zaman da etrafta dolaşırken kaybolur. Onun bu yaramazlığını bilen tüm orman sakinleri onu görür görmez elinden tutup eve götürürmüş. Anne ve babası onu çok sevseler de çok yaramaz ve söz dinlemeyen inatçı bir çocuk olduğu için hem çok yorulur hem de ona çok kızarlarmış. Başına kötü bir şey gelmesinden çok korktukları için tek başına bilmediği yerlere gitmemesi, yabancılarla görüşmemesi gerektiğini tembihler, eğer merak ettiği bir yer olursa anne ve babasıyla gidebileceğini söylerlermiş. Ama inatçı ve yaramaz Pofuduk her seferinde bu öğütleri dinlese de hep bildiğini yapar, ormanda gezerken yine kaybolurmuş. Günlerden bir gün Pofuduk, ormanın derinliklerinde dolaşırken onu gören yabani bir kurt, Pofuduk'u avlamak için onu takip etmeye başlamış. Pofuduk hiçbir şeyden habersiz zıplaya zıplaya geziyor, şarkılar söylüyor ve etrafı inceliyormuş. Yabani kurt ise sessizce arkasından takip ediyor, bulduğu ilk fırsatta onu avlamayı planlıyormuş. Ancak bu kurt, Pofuduk'u takip ederken yerde duran çalı parçasını görmemiş ve üzerine basınca çıt diye bir ses çıkmış. Pofuduk, bu sesi duyup arkasına döndüğünde peşinde yabani bir kurt olduğunu görüp çok korkmuş ve hemen koşmaya başlamış. Pofuduk kaçmış, kurt kovalamış. Ama her ne kadar yaramaz ve inatçı da olsa zeki bir tavşan olan Pofuduk, bir anda yoldan çıkarak çalıların arasına dalmış ve bir ağacın kavuğuna girerek saklanmış.
Kurt ise bir anda Pofuduk'u kaybetmiş ve her yerde onu aramaya başlamış. Çok korkan Pofuduk, yakalanmaktan çok korkuyor, tir tir titriyormuş. Anne ve babasının öğütlerini dikkate almadığı için bunu yaşadığını anlayan ve yaptıklarından çok pişman olan Pofuduk, tekrardan anne ve babasına kavuşabilmenin hayalini kuruyor ama kurt hala yakınlarda olduğu için saklandığı yerden çıkamıyormuş. Anne ve baba tavşan ise bu sırada çocukları yine saat çok geç olmasına rağmen eve gelmediği için her yerde yavrularını arıyormuş. Tam da bu esnada havadan uçup gelen ve önlerinde duran bir baykuş, Pofuduk'un başının belada olduğunu ve peşinde bir kurdun olduğunu anne ve babasına haber vermiş. Bunu duyan ailesi çok korkmuş ve hemen koşarak baykuşun çocuklarını son gördüğü yere gitmişler. Giderken de baykuştan ormanın kralı Aslan'a haber vermesini istemişler. Aslan kral da yine Pofuduk'un son görüldüğü yere gelmiş ve güçlü bir sesle kükremiş. Bu kükremeyi duyan kurt, aslanın kendisini aradığını anlamış ve kaçarak uzaklaşmış. Bunu duyan ve gören Pofuduk ise saklandığı yerden çıkıp bağırarak anne ve babasına sesini duyurmuş ve onu bulan anne ve babası sayesinde bu korkunç durumdan kurtulmuş. Anne ve babasından çok özür dileyen Pofuduk, bir daha hiç yaramazlık yapmamış.